Gözlerimde yaş, kalbimde sızı. Üf. Ana ne güzel oldu lan. Oğlum gözlerimin kahverengisi ortaya çıktı. Fenalık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün size daha önce de söylediğim gibi evde yapabileceğiniz, evde çekebileceğiniz bir sürü fotoğraf teknikleri var. Ee, ben de bu videoyu bir fotoğrafçıdan esinlenerek çekmeye karar verdim. Hayden Peterson'ın bu fotoğrafından esinlenerek bu videoyu çekmeye karar verdim. Gördüğünüz gibi yaratıcı ve cosplay tarzında bir fotoğraf çekimi yapmışlar. Ben de evimdeki kendi imkanlarımla, kendi makinemle ve kendi maskemle yapmayı planlıyorum. Biliyorsunuz ki her yerde bu maskelerden var. Çok işe yaramasa da çoğu insan bu maskeleri kullanıyor arkadaşlar. Şimdi biz bu maskeyi kullanarak bu fotoğrafı çekeceğiz. Evimin bu köşesini kullanacağım. Hemen gitarın altını softbox tam arkama koyarak ters ışık yapmayı planlıyorum. Ters ışıkta önden de iki tane farklı kırmızı veya mavi, artık hangi renk içime sinerse o renklerde ışık vermeyi planlıyorum. Evde yapabileceğiniz, evde çekebileceğiniz bir sürü yaratıcı fotoğraf teknikleri var. Siz de kendi evinizde kendi tekniklerinizi, kendi yaratıcılık skilllerinizi kullanarak fotoğraf çekimi yapabilirsiniz. Evde kaldığınız zamanları böyle değerlendirebilirsiniz. Ben şu anda yaklaşık beş haftadır evdeyim. beşinci hafta bitmek üzere, altıncı haftaya giriyoruz. Evet, birkaç iş haricinde dışarıya çıktım ama onun haricinde hiç fotoğraf çekimine dışarıya çıkmadım. Instagram'da paylaştığım fotoğraflar ya stok fotoğraflar ya da evde çektiğim fotoğraflar oluyor genellikle şu anda. Siz de hem Instagram'ınıza hem normal kendinizi geliştirme amacıyla evde kalıp fotoğraf çekebilirsiniz. Kendi yaratıcılık skilllerinizi, kendi yaratıcılık fikirlerinizi kullanarak da fotoğraf çekebilirsiniz. Şimdi fotoğraf çekimine geçelim. Bu nasıl bir geçiş ya? Telefonuma da bir mesaj gelip duruyor, odaklanamıyorum zaten. Çekelim fotoğrafı, çekelim, boş yapmayalım. Şimdi ee, gördüğünüz gibi ters ışığı buraya koydum. Buraya kamerayı koydum. Burada ve şurada ledler var. Birazdan o ledleri de açacağım. Şimdi kamera ayarlarını yapmamız lazım. Şu anda shutter'ım elli, diyaframım dört nokta beş ve I S O'm da sekiz yüzde arkadaşlar. Bu ayarlarda fotoğrafı çekeceğim. Standart picture profilde çekeceğim. Şimdi şuradan da tek çekimden Kumandaya aldım. Kumandadan çekeceğim arkadaşlar. Kumanda da bu Canon'un kendi kumandası. Uzaktan kumandası. Burada filtrelerimiz var. Farklı renklerde çekebilirim. Bir tane daha ledimiz var. Belki onu da kullanırım. Şimdi bunu açalım. Bu kırmızı ışığımız. Bu da mavi ışığımız. Tamam. Şimdi ortam böyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi size birkaç fotoğraf göstereceğim. Birkaç deneme çekimi yapacağız beraber. Bir tane kapşonlu ceket buldum. Bunun kapşonu çok geniş. O yüzden bunu seçtim. Bununla deneyeceğim. Maskemi taktım. Gözlerime fokus atacağım. Kumanda, kumanda burada. Şimdi birkaç deneme çekimi alalım. Ha. Ha. Evet. Evet. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bu ışıkla aldık. Şimdi bir tane de normal ışığı kullanarak, yani softbox'ı yüzüme vererek alacağım. Ee, arkaya kırmızı ve mavi vereceğim. Bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum. Birkaç tane fotoğraf göstereyim arkadaşlar. Bu ışıkla çektiğim. Of var ya, inanılmaz terledim. Bakın öyle böyle terlemedim yani. Şu an şu softbox'ın karşısında durmak inanılmaz terletiyor gerçekten. Halimi görüyorsunuz değil mi? Saçlarım <laughs> falan da saçlarım falan dağıldı. Canon'un yedi yüz D markasını kullanıyorum ve on sekiz elli beş kit lensiyle çekiyorum bu fotoğrafları. Gördüğünüz gibi sekiz yüz I S O'luk bir, e, I S O değerimiz var. Çünkü şu an gördüğünüz softbox şu an telefonda biraz iyi duruyor ama, e, normal kamera bunu biraz kısık algılıyor. Yani, e, gücü biraz düşük kalıyor normal kameralar için. O yüzden sekiz yüz I S O'da çektim. elli shutter'da çektim. Aslında shutter'ı arttırmak daha da iyi olabilirdi ama makinem biraz orta düzey olduğu için I S O'yu ne kadar arttırırsam o kadar çok kumlanma yapıyor. Benim için bu da o kadar çok zorlanmak demek. Şimdi bu fotoğrafları edit'e atacağız. Bakalım sadece Lightroom'u beğenirsem Lightroom'daki edit kalır, yoksa, e, Photoshop'a da atabilirim. Photoshop'ta da editleyebilirim diye düşünüyorum. Görelim bakalım nasıl editleyeceğiz. Ama öncelikle burayı toparlamamız lazım. E bir toparlayalım değil mi? E bir, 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 bir toparlayayım geleyim ben.
Evet, gördüğünüz gibi bütün her yeri toparladım. Fotoğraflarımı çektim. Şimdi de bilgisayara aktardım ve bilgisayardan da edit yapacağız. Fotoğrafları Lightroom'da editleyeceğim. Şimdi aralarından bir tane seçelim. Gördüğünüz gibi burada iki, dört, altı, sekiz, on iki tane fotoğraf var. İçlerinden bir tek bunu, bir de bunu beğendim. İlk başta bir presetlerimden bakayım. Ee, uygun olan presetlerden bir tanesini seçebilirim belki. Bir Sam Kolder'a bakalım. Sam Kolder ne kadar yakışacak? Aslında Sam Kolder da biraz yakışıyor. Bunun keskinliğini biraz arttırsak şöyle altmış civarı falan. Highlights'ları açtık. Biraz exposure'ı açtık. Kontrastı çok az düşürüyorum. Renklerde de blue'ları biraz turkuaz yapıyoruz. Kırmızıları tam olarak bunları biraz açtık mı güzel oluyor. Gördüğünüz gibi fotoğraf şu anda böyle. Şimdi birazdan bu fotoğrafı Photoshop'ta da editleyeceğim. Bu fotoğraf bence şu anlık böyle güzel. Fotoğraflardan bir tanesini açtım. Bunu direkt kopyalıyoruz. Çünkü kopyaladığımız layer'ların üstünde çalışmak daha hoş oluyor. Şu ön taraftaki maskeyi bir silmeye çalışalım. Daha önceden gösterdiğim tool'la maskenin çizgisini siliyorum arkadaşlar. Ve aslında şurayı da bir silmemiz gerekiyor. Burayı da şöyle ufak ufak kısa kısa sildikten sonra gördüğünüz gibi maskedeki çizgi yok oldu. Tamam, şu anlık maskeli fotoğraf güzel oldu bence. Şimdi bunun üstüne bir tane de selective color atıp buradan da renklerle oynamak istiyorum. İlk önce siyahlarla oynayalım. Siyahları gördüğünüz gibi şöyle açabiliriz. Daha da siyah yapabiliriz. Redlerle oynarken de redleri biraz yüzümle eşdeğer yapmam gerekiyor. Bir tane daha katman oluşturdum. Alttaki katman e, tamamıyla şu sağ arkadaki ışıkla ilgili olacak. Işığı ben biraz daha kırmızı yapmak istiyorum şöyle. Gördüğünüz gibi kırmızı yapabiliyorum. Ama yüzüm çok kötü oldu gördüğünüz gibi. Ve fotoğrafın diğer kısımlarına da yansıyor. Diğer kırmızılara da yansıyor. O yüzden bir tane daha layer kopyalıyorsunuz. Fotoğrafın sadece yüz kısmına, yani orta kısma uyarlamak istediğiniz kısmı seçiyorsunuz ve burayı kopyalıyorsunuz. Buranın üstüne de bir tane selective color atıyorsunuz. Şu küçük ok var burada. Bu küçük oka tıkladığınız zaman sadece şu katmanı uyguluyor. Şimdi buradaki redlerle de yüzümü oynayabilirim. Gördüğünüz gibi arkadaki e, ışıklar değişmiyor. Sadece yüzüm değişiyor. Biraz koyulaştırdım ki şöyle rahatça açabileyim. Gördüğünüz gibi skin color ve sağ arkadaki red ayrıldı böylelikle. Şimdi şu kısma ben biraz daha mavi vermek istiyorum. Bir kopya daha alıyorum. Bunu da en üste atıyorum. Bunun da Bu belli olan kısmını seçip kopyaladıktan sonra bunun üstüne de bir selective color atıyoruz. Bunun da blue'larınla oynayacağız. Gördüğünüz gibi değişiyor bakın. Cyan rengini seçtiğiniz zaman bu blue oluyor. Blue rengini biraz daha şöyle koyu yapabiliriz. Biraz böyle mavi iyi oldu bence. Gerçekten güzel oldu. Gördüğünüz gibi evinizde de fotoğrafları böyle çekebilirsiniz. Böyle uğraşarak yapabilirsiniz. Ee, kendi yaratıcılığınıza, kendi fikrinize, kendi denemelerinize kalmış bir fotoğrafı çekebilmek için yüz kere de deneyebilirsiniz. İkinci çekişte de istediğiniz fotoğrafı yakalayabilirsiniz. Ben şanslıydım. Böyle on iki on üçüncü denemede istediğim tarzda bir fotoğraf çektim. Umarım güzel olmuştur. Umarım bilgilendirici, umarım zevkli olmuştur sizin için. Bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşlarına basmayı unutmayın ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Ben burada sizlere bir şeyler katmaya, öğretmeye devam edeceğim. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Adios. Arrivederci. Evinizde kalın bu arada. Görüşmek üzere. Bye. Oldu mu? Oğlum saçımın haline bak.